Ramazan'da kişi Ramazan'ı toplum istediği için, ailem istediği için, çevre istediği için Ramazan orucunu tutuyorum diyorsa bu insan bu hani e, sosyal bir norm olarak, gelenek olarak, kültür olarak tutabilir. Yani bu saygı duyulur ama asıl Ramazan kişinin varoluşsal sorgulama dönemidir Ramazan. Bu hayat nedir? Ben neden varım? E, hayatın sonu nedir? Sonsuzluk nedir? Sonsuzluğun sonu nedir? Hiçlikten geldik, nereye, neden varız? Bu soruları sormayla ilgili e, varoluşsal sorgulama yapıp hayatın anlamını bulma dönemi. Bir kimse eğer hayatın anlamını düşünmüyorsa bu kimse e, gelişmemişlik seviyesinde yaşıyor demektir. Anlam arayışı insana özgüdür. Ramazan'da da anlam arayışı için çok önemli bir iklim oluşuyor. Bunu da e, Ramazan'da kişinin düşünmesi Ramazan'ın manevi kazanımlarına sebep oluyor. Bir nevi manevi yatırım. Nasıl insan maddi yatırımlar için emek verecek, yorulacak, çile çekecek. E, maddi kazanımlarda böyleyse manevi kazanımlarda böyle. E, bir diğer tarafta şu, e, ortalama şartlar başarı için yeterli değildir. Başarı için stres altındaki şartlar gereklidir. Başarı e, ortalama şartlarda değil, stresin oluşturduğu şartlarda elde ediliyor. Bu nedenle e, manevi gelişme, tekamül de Ramazan'ın oluşturduğu, açlığın verdiği, insanın birey, bireysel faydadan çok toplumsal faydayı düşündüğü bu dönemde elde edilir. Ramazan sadece bireysel bir ibadet değildir. Aynı zamanda mali ibadettir, toplumsal ibadettir. İnsanın yaşadığı toplumla birlikte mutlu olmayı öğrenmesi için bir fırsattır. Yani Ramazan'ın bir diğer faydası da aile bağlarını çok kuvvetlendirir. Ramazan'da birlikte yemek yeme artar. Çocuklarla ilgilenme artar. Bayram sevinci çocukların hiçbir zaman unutmadıkları bir sevinçtir. Halbuki hep geçmiş Ramazanlar der insanlar, biliyorsunuz aslında. Bu geçmiş çağlardaki, zamanlardaki Ramazanlar değil. Kendi çocukluğumuzdaki Ramazanları kast, anlıyoruz aslında, kastediyoruz. Çünkü Ramazan dönemi çocuklukta hep hoş ve güzel dönemdir. Evdeki kavga daha azalmıştır. Evde tartışmalar daha azalmıştır. Hatta Bakırköy Ruh Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin yaptığı bir çalışma var. Bağımlılıkta, alkol bağımlılığında Ramazan'da yüzde elli bağımlılar alkolü bırakıyorlar. Ya bu nedenle Ramazan suç azalıyor ciddi oranda. Ya bu nedenle Ramazan dönemi aslında insanın iyiliğine yarayan bir dönemdir. Toplumsal yarar olan bir dönemdir. Bir aileye de en güzel faydası aile ortamına oluyor diyebiliriz.